Evet, herkese merhabalar. Bugün fincan ve kulp formasyonunu anlatacağım. Bazıları çanak ve kulp da diyor. İngilizcesi cup and handle. Fincan ve bir kulp şeklinde bir formasyon bu aslına bakarsanız. Normalde daha önceki bir yükseliş formasyonun devamı niteliğinde olan bir formasyon. Neyi anlatmak istiyorum? Şöyle bu şekilde bir yükseliş trendi varken, grafiğimiz bu şekilde yükselirken bir direnci kıramıyor ve artık oradan geri çekilmeler başlıyor. Ve o çekilme de bir fincan şeklinde zamana yayılarak gidiyor. İkinci kez aynı zirveye gelmesine rağmen orayı kıramıyor ve aynen burada olduğu gibi bir flama şeklinde, şu flamaya benzer işte bu kulp, yani burada belirleyici olan kulp aslında bir formasyon çiziyor. Ve burada şu en üstteki direnci, yani şuradaki direnci bir çizgiyle göstereyim onu da. Buradaki direnci kıramıyor, tekrar geri çekilmeye başlıyor ve bizim trendimiz, yani formasyonumuz artık bu direnci kırdığı yerde gerçekleşmiş oluyor. Burada şuna çok dikkat etmek lazım. Bu formasyon ikili tepeyle çok karıştırılabilecek bir formasyon. Burada ayırt edici olan bu kırılmayan, ikinci kez kırılmayan direncin kısa bir süre sonra kırılması ve hacimli bir şekilde kırılması, geçilmesi gerekiyor. Burada grafik hedefi nedir? Bu hedef nasıl hesaplanır onu da bir göstereyim. Şuradaki yükseklik kadar, şu mesafe kadar, bu yükseklik kadar direncin kırıldığı yerden de yukarıya gidilmesi beklenir. Normalde bu yukarıya doğru ve şuradan itibaren ise hacimli bir şekilde yukarıya doğru bir tırmanma gelir. Bunu normal canlı grafikte daha iyi göreceğiz. Bu fincan kulp formasyonun önceliklerinden birisi burası U'ya benzer bir şekilde. Yani burada biraz O gibi olmuş. V şeklinde değil, yani şöyle keskin bir V şeklinde olmaması gerekiyor. Yani böyle zamana yayılarak ileri geri hareketle bu şekilde yükselip alçalması gerekiyor. Ve kırılma noktasında da hacimli bir geçişin olması, yani bir anda bir yükselişin olması gerekiyor. Ve kulp kısmı çok uzamaz. Yani aynen bu fincan şeklini alır. Şimdi canlı bir Bitcoin grafiğinde bakalım şu an neler olmuş. Onu bir değerlendirelim şimdiden sonra ne olacağını da.
Evet, bu halihazırdaki Bitcoin grafiği bakarsanız aynen bir yükseliş trendi devam ederken geri çekilme başlamış ve bu geri çekilme belli bir yere kadar gitmiş. Burada olduğu gibi bir yükselişe gitmiş. Sonra tekrar bir zamana yayılarak biraz daha ne olmuş? Bir fincan şeklinde geriye doğru gitmiş. Normalde baktığım zaman bizim dönüşümüz işte 40 bin, 41 bin civarından olurken yükselişimiz yani kırılma noktamız burası. Yani şu H yüksekliği kadar bir daha yukarıya gitmemiz, 52 bine kadar geri gitmemiz gerekiyor. Yani yükselişin devam etmesi gerekiyor. Evet, halihazırdaki Bitcoin grafiği bu. Gördüğünüz gibi yukarıya doğru bir trend gelmiş. Ancak bu trend bir fincan şeklinde aşağı gitmiş, yukarıya gitmiş. Sonra tekrar aşağı yukarı aynı zirveye gelmiş ve düşüş başlamış. Şimdi ben ne demiştim size? Şuraya biraz daha yakından bakın. Bu flama şeklindedir demiştim. Yani az önceki fotoğrafta da aslında anlamanız açısından biraz daha farklı yapmıştım. Şuradakini söylüyorum. Bu böyle bir flama gibi. Aynen aşağı yukarı gider gelir. Bakın şöyle aşağı yukarı biraz daha yakından bakalım. Anlaması kolay olsun diye. Bakın bu böyle bir flama gibi gelmiş gitmiş gelmiş gitmiş. Nereye kadar gitmiş? Bu benim 37.694 diye bir gün önce verdiğim rakam nereden? Twitter'dan, ona bir bakalım. Evet, o da burada. Dün gönderdiğimde Bitcoin fiyatı neymiş? Şöyle birazcık yana doğru alayım. Evet. Dün gönderdiğimde ben Bitcoin 40.000 dolar civarındaymış. Ve ben çizdiğim grafikte 37.694 dolar civarına kadar geri çekilmeyi öngörmüşüm. Bakalım buradan gene kaça gelmiş? 37.694.6. Evet, nokta 6'sı da burada duruyor. Gördüğünüz gibi 37.000 tam nokta atışıyla 40.000 dolardayken 39.999 <laughs> tam 39.999 dolar seviyesindeyken ben bunu yani biraz daha yükselir belki ama geriye doğru çekilir. Tabii ben kulbu çizdiğim, fincan çizdiğim yer biraz daha anlamak, okumak kolay olsun diye çizmiştim. Şeklinde olmuş. Tekrar grafiğe gelelim. Normalde nedir? Hedefimiz nedir? Benim beklentim nedir? Dünkü fotoğrafta baktıysanız, dikkat ettiyseniz benim beklentim 48.700 dolar civarına kadar bir yükseliş bekliyorum diye söylemiştim. O beklentim halen devam ediyor. Sonra onu da nereden söylüyorum?
Elliott dalgalarından söylüyorum. Şunları bir temizleyeyim. Bu kulp fincan açıklamasından sonra. Evet, şu anda benim bir Elliott sayımım var. Onu öncesini sonrasını çok anlatmayayım. Vaktiniz yoktur. Şu an ne oluyor anlatayım biraz. Ancak ondan önce şu kulptaki flamayı anlattık. Flama şeklinde aşağı düşüşü anlattık. Sonra hacimli bir geçiş olacağını, yani kırılımın bu daha evvel geçemediğimiz yükseliş trendindeki zirvenin bir anda hacimli bir şekilde yükselişe devam edeceğini söylemiştik. Yani burada baktığın zaman da yüksek bir hacim gelmiş görüyorsunuz ve kırılım yukarıya doğru gitmiş. Normalde alım buradan yapılır. Neden? Çünkü bu biraz daha V şeklindeyse ikili tepe formasyonu olabilir. Yani baktığın zaman böyle ikili tepe formasyonunda olan bir formasyon çok benziyor. Bu biraz şaşırtıcı olabilir. Normalde aşağıya doğru giderken alınmaz. Elliott sayımına göre ise, benim sayımıma göre ise bu bir impuls dalgasının devamı ve bunun şu anda 3. bacak üzerinde olduğumuzu ben değerlendiriyorum. Geriye çekilme ve 5. bacak şeklinde bir ilerlemenin olacağını düşünüyorum. Elon Musk bir açıklamada bulundu. Tesla'nın Bitcoin'e yatırım yaptığını duyurdu. Aslında hiç alım yapmadı. Sadece bu yaptığı alımı duyurmuş oldu. Çünkü daha önce alım yapmıştı Elon Musk. Akıllı bir adam. İki şey eline geçirmiş oldu. Bunlar neler? Birincisi Bitcoin, ikincisi Tesla. İkisi de baktığın zaman özelliği ne? Tesla'nın elektrikle yürüyen bir araç olması, Bitcoin'in de elektrikle üretilen bir değer saklama aracı olması. Şimdi bu iki şey birden eline geçen, yani geçtiğimiz yüzyılda petrol savaşları nedeniyle çok kanlar akmıştı. Ancak fosil yakıtların zamanı bitiyor ve elektrikli bir hayat, bilgisayar, internet, araçlar hepsi elektrikli oluyor. Para da elektrikle üretilirse elektriği önde tutan, yani elektriğe sahip olan dünyanın yönetiminde söz sahibi olur. Bu ayrı bir videonun konusu. Cup and Handle'ı anlattım. Videoların devamını istiyorsanız olumlu yorumlarınızı esirgemeyin lütfen. Herkese bol kazançlar.